Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde solunum sistemini anlatacağım. Arkadaşlar kitabımızın sayfa 119'unu açıyoruz. Kitabımızdan sayfa 119'u açıyoruz. Değerli gençler, solunum sistemi dediğimiz zaman bizler oksijenli solunum yaparız. Hücrelerimiz ökaryotik, hücre oksijenli solunum yaparız bizler biliyorsunuz. Oksijenli solunum için ne lazım? Oksijen lazım ve solunum gerçekleştikten sonra ise karbondioksit oluşur. İşte hücresel solunum için gerekli olan oksijenin atmosferden alınarak veya dış ortamdan alınarak hücrelere taşınması, hücrelerde oluşan CO2'nin de dış ortama verilmesi için özelleşen sisteme solunum sistemi diyoruz. Solunum sisteminde işte bu iş için özelleşmiş olan yapıları tek tek anlatacağız. Görevlerini, yapısını anlatacağız. Ama ondan önce iki tane kavram var. Karşınıza çıkabilir bunları, o yüzden yazdım kitabımıza. Dış solunum ve iç solunum diye iki kavramımız var. Dış solunum şudur arkadaşlar. Kısaca şu şekil üzerinde anlatacağım. Dış ortamdan aldığımız havanın içerisindeki oksijenin işte yolları biraz sonra anlatacağım. Yolları geçtikten sonra alveollere gelip alveolün içinden akciğer kılcallarına geçmesi olayına dış solunum veya birinci basamak solunum, akciğer alveollerinde bulunan oksijen daha sonra ne yapıyor? Kalbe gidiyor. Ondan sonra vücut dokularına gidiyor. Dokulara gidip hücrelere geçmesi, oksijenin hücrelere geçmesi, hücrelerde önceden oluşmuş olan karbondioksitin de kana yani kan kılcallarına geçmesi olayına da iç solunum veya ikinci basamak diyoruz arkadaşlar. Evet, burada da bahsediyor kitabımızda. Demek ki dış solunum alveollerde bulunan kılcal damarlarla alveol içerisindeki solunum gazlarının difüzyonudur veya alışverişidir. Bu olayda oksijen difüzyonla akciğer kılcallarına geçer. Karbondioksit de aynı şekilde difüzyonla alveol boşluğuna geçer ve ondan sonra soluk verme ile dışarıya atılır. Evet, geçiyorum burayı. Solunum sisteminin başlıca görevleri nelerdir? Genel olarak şöyle özetlemişim. Dışarıdan alınan havayı akciğerlere taşımak, hava ile kan arasında gaz alışverişini sağlamak, solunum yüzeyini çevresel faktörlerden, sıcaklık değişimlerinden, hastalık yapıcı mikroplardan korumak, işte mukusla, lizozim enzimiyle vesaire. Bir de burun yoluyla kokunun alınmasını sağlamada rol oynar solunum sistemi. İnsanda solunum sistemi organları dediğimiz zaman arkadaşlar aklımıza neler gelecek? Şekil üzerinde anlatmak istiyorum öncelikle.
Öncelikle sıramızı anlatıyoruz. Burun ve ağız. Bu birinci sırada havanın girdiği yerler. İkisini bir kabul ediyoruz. Ondan sonra havanın takip ettiği yolu sırayla numaralandırıyorum. Yutak ikinci sırada. Yutaktan sonra gırtlak gelir arkadaşlar. Gırtlaktan sonra soluk borusu başlar. Yani dördüncüsü soluk borusu, diğer ismiyle trake. Soluk borusu akciğerlere girmeden önce iki tane boruya, iki kola ayrılır. Bunlara bronş diyoruz arkadaşlar. Evet, demek ki 5. sırada bronşlar var. İki tane bronşumuz var. Çünkü iki tane akciğerimiz var. Ve ondan sonra akciğerin içerisindeyiz şu anda. Akciğerin içerisinde bronşlar daha küçük borucuklara ayrılıyor. Bunlara da bronşçuk, diğer ismiyle bronşiyol diyoruz. 5. 6. sırada bu. 6. sırada. Ve bronşçuklar arkadaşlar alveollerle sonlanırlar. 7. sırada alveollerimiz var. Evet, solunum sistemi dediğimiz zaman veya havanın takip ettiği yolu bu şekilde sıralamış oldum. Karşınıza bazen böyle sorular da çıkabiliyor. Şimdi sırasıyla bu yapılardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, ağız ve burun birlikte değerlendirmiştik. Dışa açılan kısımdır dedik. Özellikle burunda bulunan yapılar üzerinde duracağız. Burnumuzda mukus var arkadaşlar. Diğer ismiyle sümük. Bu alınan havanın hem temizlenmesini hem de nemlenmesini sağlar. Nemlenmesini sağlar. Kıllar vardır. Kıllar alınan havanın temizlenmesini, mikropların tutmayı sağlıyor. Ve kılcal damarlar vardır. Bunlar da alınan havanın ısıtılmasını sağlar. Bu yüzden en sağlıklı nefes alma, hava alma burunla nefes almadır arkadaşlar. <clears throat> İkinci yapımız yutak ve gırtlak. Bunda ikisi birlikte komşu zaten bunlar. Öncelikle yutaktan bahsedelim. Yutak solunum ve sindirim sisteminin ortak noktasıdır. Ben kavşağa benzetmiştim sindirim sistemini anlatırken hatırlarsanız, ortak noktasıdır. Yutağın çevresinde bademcikler bulunur. Yutağın çeşitli nedenlerle iltihaplanmasına faranjit hastalığı diyoruz arkadaşlar. Evet, gırtlağa geçiyoruz. Hemen komşusu gırtlak. Gırtlak yutaktan gelen havayı soluk borusuna iletir. Gırtlak kıkırdak doku ve bağ dokudan yapılmıştır. Aynı zamanda ses tellerinin bulunduğu, ses kutusunda bulunduğu yerdir arkadaşlar. Soluk borusunun hemen başlangıcında bulunur. Gırtlağın üst kısmında ağızdan gelen besinlerin soluk borusuna kaçmasını engelleyen gırtlak kapağı vardır. Gırtlak Kapağı vardır. Epiglottis. Arkadaşlar yutkunma sırasında gırtlağın yukarı doğru hareketiyle bu kapak soluk borusunu kapatır ve yiyeceklerin soluk borusuna kaçmasını engeller. Bu yutkunma dışında daima açıktır. Arkadaşlar bu önemli bir cümle. Gırtlağımız, soluk borusu ve o gırtlak kapağı yutkunma dışında daima açıktır. Evet, gırtlağın yan duvarlarında bir çift kıvrımdan oluşmuş ses telleri bulunur. Evet arkadaşlar. Akciğerlerden çıkan hava ses tellerini titreştirerek sesleri oluşturur. Yani hava sesimiz akciğerlerden gelen havanın ses tellerinin titreştirmesiyle oluşur. Gırtlağın çeşitli nedenlerle iltihaplanmasına larenjit hastalığı diyoruz. Diğer kısımdan arkadaşlar okursunuz. Geçiyorum soluk borusuna. Soluk borusu da önemli, yapısı ve görevleriyle ilgili. Soluk borusu dış kısmı, bizim meşhur 3 tabakamız vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Dışta bağ doku, ortada kas tabakası, işte epitel. Burada da hemen hemen durum aynı fakat orta tabakada bir değişik durumlar var arkadaşlar. Dışta bağ doku, ortada bir düz kaslar vardır bir yere kadar, bir yerde de kıkırdak var arkadaşlar. Hemen bunu şekil üzerinde müsaadenize anlatmak istiyorum. Bakın dış tarafta bağ doku, en dışında şöyle bir koruyucu yapıda olan bağ doku. Ortadaki tabaka C harfi şeklinde kıkırdak halka, bakın kıkırdak halka at nalı veya C harfi şeklinde. Yemek borusuna komşu olan taraf, şurada yemek borusu vardır. Orada kıkırdak halka yoktur. Burası düz kastan yapılmıştır. Dolayısıyla kıkırdak halka arkadaşlar burada bağlantı yapmıyor. Tam halka değildir. Gerektiği zaman açılabiliyor. Ve en içteki tabakamız ise epitel hücrelerinden oluşur. Epitel hücrelerinin arasına salgı salgılayan hücreler vardır. Bu salgılar ne yapıyor? Mikropları tutuyor ve aynı zamanda alınan havanın biraz daha nemlendirilmesini sağlıyor. Evet, soluk borusunda bulunan kıkırdak halkalar çok önemli arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Soluk borumuzun daima açık kalmasını sağlıyor. Ve nefes alışverişlerde kapan aç kapan sürtünmeyi ne yapıyor? Engellemiş oluyor. Evet, bir de buradan tekrar edelim. Düz kaslar, kıkırdak iç kısmı ise aralarında mukus salgılayan Mukus salgılayan goblet hücreleri ya salgı hücreleri de diyebilirsiniz. Goblet hücrelerinin bulunduğu silli epitel dokudan oluşur. 3 tabakamız böyle. Soluk borusunda biraz önce bahsettim. C harfi şeklinde kıkırdak halka bulunur. Bu halkalar soluk borusunun daima açık kalmasını ve nefes verirken çökmesini önler. Mukus demiştim, daha da nemlendirir, tozları tutar. Evet. Soluk borusunun yemek borusuyla komşu olan kısmında kıkırdak doku yerine düz kaslar. Biraz önce bahsettim arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Soluk borusu akciğerlere yakın bölgede sağ ve solda bronş adı verilen iki kola ayrılır. Biraz önce bahsetmiştim. Bronşlarda kıkırdak halkalar tamdır. Yani tam daire şeklindedir. Bronşlar akciğerlere girdikten sonra ağaç gibi dallanarak bronşçuk, diğer ismiyle bronşiyal adı verilen daha küçük borucukları oluşturur. Bu borucuklarda kaslı yapı vardır. Kıkırdak halka yoktur burada arkadaşlar. Bronşçuklar en sonda alveol denilen üzüm salkımı benzeri hava kesecikleri ile sonlanırlar. Arkadaşlar bronşçuklar ve alveoller akciğerlerin içinde bulunan yapılardır. Evet, akciğerleri de bir genel olarak bahsedeyim, organ olarak bahsedeyim. Akciğerlerimiz iki tane olup göğüs kafesinin içerisinde bulunurlar. Koruma altına alınmışlardır. İki tane akciğerimiz var. Sağ akciğerimiz 3 loblu, sol akciğerimiz 2 loblu arkadaşlar. Her iki akciğerde de bir zar vardır dışlarında. Buna pleura diye yazıyoruz. Pleura diye okunuyor. İki katlı zar ile örtülüdür. Bu iki zarın arasında tıpkı kalpte olduğu gibi sıvı vardır. Bu sıvı ne yapar? Akciğerlerin göğüs bölgesine hareketini kolaylaştırır. Evet arkadaşlar. Damar, sinir ve bronşların akciğerlere girdiği yerde pleura zarı yoktur arkadaşlar. Akciğerlerimizin yapısında çok sayıda alveol bulunur. Biraz önce bahsetmiştik. En son bronşların sonlandığı yerlere alveol demiştik. Yaklaşık 300 milyon tane var. Alveoller akciğerin gaz değişim yüzeyini müthiş bir şekilde arttırırlar arkadaşlar. Gaz değişimi alveollerde gerçekleşir. Bu cümleyi dikdörtgen içerisine alıyoruz. Önemli bir cümle, başlık değil arkadaşlar. Alveoller nasıl bir yapıya sahiptir? Tek katlı yassı epitelden oluşan alveollerin iç yüzeyi daima nemlidir. Gençler, bu Biraz sonra ne tür faydası olduğunu söyleyeceğiz. Havanın işte oksijeni bu nemli yüzeyde çözünür ve epitel hücrelerinden alveolleri saran kılcal damar ağına difüzyon ile geçer. Evet. Kandaki karbondioksit de aynı şekilde difüzyonla alveol boşluğu içerisine verilir ve nefes verimiyle dışarıya atmış olur. Evet, şimdi yapıları böyle bir özetlemişim. Bu da çok işinize yarar arkadaşlar. Gırtlağımız, soluk borumuz ve bronşlarımızda kıkırdak vardır. Bronşçuklarımızda ve alveollerimizde kıkırdak yoktur arkadaşlar. Ve tekrar ediyorum, şurası neresidir? Burası akciğerlerdir. Akciğerlerin içidir burası. Evet, bir notumuz var. Kaslı diyafram, alveollü akciğerler sadece memelilere özgü yapılardır. Bu da işinize yarar TYT'de arkadaşlar. Alveoller anlatmaya devam ediyoruz. Alveollerin şekilleri burada bakın. Üzüm salkımı gibi üzerinde kılcal damarlar görüyorsunuz. A şeklinde örülmüş kılcal damarlar var. Evet, yine yapısı ile ilgili şeyleri bahsediyoruz. Alveollerin iç yüzü epitel hücreleri tarafından salgılanan ve lipoprotein yapılı sürfaktan salgısıyla kaplıdır. Sürfaktan salgısı ne işe yarar? Kılcallardan alveollere daha az su geçmesini, yani su kaybını önler. Bir de alveollere esneklik kazandırarak havanın dışarı daha kolay atılmasını sağlar bu sürfaktan salgısı maddesi. Arkadaşlar. Evet, şimdi soluk alıp verme mekanizmasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Soluk alıp verme ile ilgili çok sorular karşınıza çıkar. Şimdi öncelikle şu şekil üzerinde anlatayım. Soluk alma esnasında arkadaşlar neler oluyor? Birincisi bir kere öncelikle soluk alıp vermeyi omurilik soğanı denetler arkadaşlar. Omurilik soğanı diyafram kasımız ve kaburgalar arası kasların etkisiyle nefes alışverişimizi kontrol ediyor. O giriş kısmını isterseniz önce yazalım. Soluk alıp verme göğüs boşluğundaki basınç değişimi sonucu diyafram ve kaburgalar arası kasların kasılıp gevşemesiyle buna bağlı olarak akciğer hacminin genişleyip daralması sonucu gerçekleşir. Şimdi şekil üzerinde anlatayım öncelikle. Şeklimizde görüldüğü gibi arkadaşlar nefes alma esnasında, daha doğrusu neyin sonucunda nefes alıyoruz? Bir, kaburgalarımızın arasında bulunan, şöyle elimle gösterecek olursam, bunlar kaburgalar olsun. Kaburgalar arasında kas olduğunu hayal edin, varsayın arkadaşlar ve yönleri şöyle aşağı doğru sarkık.
Soluk alma esnasında bu kaburgalarımız yukarı doğru uçları kalkıyor böyle ve birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Yani kaburgalar arası kaslar kasılır. Diyafram aşağıda kendisine bağlı. Diyafram kası da ne yapıyor? Gerildiği için o da normalde kubbe iken düzleşiyor. Göğüs kafesimiz genişliyor. Göğüs hacmi genişliyor. Hacim genişleyince ne oluyor? Basıncı azalıyor. Dışarıdaki basınç içerideki basınçtan daha yüksek duruma geldiği için dışarıdaki hava otomatik olarak akciğerlerimize dolu veriyor arkadaşlar. Evet, demek ki bir de buradan tekrar edecek olursak <clears throat> soluk alma esnasında kaburgalar arası kaslar ve diyafram kası ne olur? Kasılır. Kasılır. Ondan sonra diyafram düzleşir. Düzleşir ve kaburgaların uçları yukarı doğru kalkar. Göğüs kafesi genişler, hacmi artar. Hacmi artar. Akciğerlerin hacmi artar, iç basıncı azalır. Karın boşluğu hacmi ise ne olur arkadaşlar? Azalır. Bu durumda çünkü üstten baskı uygulanıyor. İç basıncı artıyor oranın. Dolayısıyla dış basınç akciğer iç basıncından daha yüksek duruma geldiği için hava akciğerlere dolar. Ve soluk alma esnasında arkadaşlar ATP harcanır. Geçiyorum soluk vermeye. Soluk verme ise biraz önce ne yapmıştık? Kaburgalarımız bu şekilde gerilmişlerdi. Kaburgalar arası kaslar ve diyafram kasımız aşağıdaydı. Ne yapıyor? Diyafram, kaburgalarımız gevşiyor. Arasında bulunan kaslar gevşiyor. Diyafram kasımız kubbeleşiyor. Tekrar kubbe haline dönüyor. Ve ne oluyor? Göğüs kafesimiz daralıyor. Basıncı artıyor. İçerideki basınç dışarıdaki basınçtan daha yüksek hale geldiği için içerideki hava dışarıya çıkıveriyor arkadaşlar. Evet, burayı da yazacak olursak kaburgalar arası kaslar ve diyafram kası gevşer. Gevşer arkadaşlar. Diyafram kubbeleşir. Kubbeleşir ve kaburgaların uçları aşağı doğru tekrar iner. Göğüs kafesi daralır. Göğüs kafesi daralınca hacmi azalır. Azalır. Evet. Akciğerin hacmi azalır aynı şekilde, basıncı da artıyor. Karın boşluğu hacmi ise bu sefer artar arkadaşlar. Çünkü diyaframımız ne olmuştur? Kubbeleşmiştir. Aşağıya ne yapmıştır tabiri caizse bir alan bırakmıştır. İç basıncı azalıyor. İç basıncı azalıyor. Dolayısıyla akciğerin iç basıncı dış basınçtan daha yüksek hale geldiği için hava dışarıya çıkıveriyor. Evet, soluk verme esnasında arkadaşlar ATP harcanmaz.